İyi akşamlar. Mavi günlük grafik. Ee, çok aylar önce bir videosunu çektim. Yani yüz dışına çıktığından beri pek isteyen de olmadı, soran da olmadı mavi. Ama çok iyi bir trend vardı. Yani bir zamandır bakın burada Nisan'dan beri yukarı yönlü bir trend takip ediliyor. Yani iyi de bir trend yapıyor dik oldukça. Ee, orada otuz dokuz kırk lira mıydı bir aşağı yukarı, bir saniye, otuz dokuz yetmişler falan. Yani baktığınız zaman oldukça iyi bir performans Nisan'dan bu yana. İşte yüzde yüz olmadı da yakın bir alanda yani. Şurada şeyi hesaplarsanız eğer, fitilleri de hesaplarsanız neredeyse yüzde yüze yakında bir kazanç verdi. Direnci de geçti. Üstelik bu akımda devam ediyor. Henüz bir bozulma yok ama bir altı yüz on sekizde altmış dört kırk beşe geldi. Yani önemli bir direnç noktasıdır. Fibonacci düzeltme e, seviyelerini aldığınız zaman bir altı yüz on sekiz. Tabi artık burası kırılırsa altmış dört kırk beş olarak söylüyorum ama aslında şey kapanış olarak neresi var? altmış dört kırk beşin üstü var mı diye şöyle bir bakayım. Yok, hiç kapatamamış. Yani fitiller, günlük açılışlar falan var bakın üstünde. Net gözüküyordur. E, pek bir kapanış olmamış. Şimdi bu alandan e, kopup özellikle altmış altı kırk beşte takip edebilirsiniz. Yani gün içi en yüksek fitil tepe orada var. <clears throat> Orada da işlem oluyor. Orası alınır. Bazen soruyorlar fitiller alınır mı diye. Alınır arkadaşlar. Orada da işlem var. Ama az ama çok bir lot da olsa bir işlem var. Yani oraya bir fiyat koymuş neticede. E, dolayısıyla oradan e, yukarı doğru bir gidiş olursa yani iki altı yüz on sekiz Fibonacci hedefi seksen altı kırk beş ama bu hani doğrudan gelir anlamında almayın. Böyle hedefi deyince hani kesin gelir gibi düşünen olabilir. Öyle bir şey yok. Burada tabii trend takip edilir yani. Ama e, bir sonraki direnç arada seviye var mesela. Fibonacci e, iki de bazen olur. Şöyle diğerlerini de koyarsam hatta e, onu, bir saniye. Şuradan bir iki iki yüz yetmiş iki alalım. Genellikle iki iki yüz yetmiş ikiler daha sık görüyorum ben. Yani oradan düzeltmeler. Bir de ikide yetmiş iki var. Yani dolayısıyla biz hepsini aldığımız zaman altmış altının üstüne bir hareket, yetmiş iki, yetmiş sekiz ve seksen altı önlerindeki diğer düzeltme noktaları olabilir teorik olarak. Yani burada as şunu da ifade edeyim. Hani şöyle geriye doğru biraz grafiği açarsam. Bir majör trend, e, direnç, özür dilerim. Majör <clears throat> direnç geçilmek üzere. Yani geçildi aslında. Fiyata bakarsanız birkaç gündür üstünde falan kapanışlar aldık ama şöyle bir kopamadı oradan. Şimdi kopamadıkça tedirginlik. Biraz daha böyle yetmişlere doğru bir hareket etse, şöyle yaksa hatta yetmişe, orada piyasa belki biraz daha rahatlayabilir, onu söyleyeyim. Çünkü hani çok yakın burası. Çok ayırt edilir bir şey olmadı. Yani altmış iki idi zaten. İşte iki lirayla bir geçiş var.
Destek, e, şimdi iki destek var ama majör olan şu kırmızı, onu söyleyeyim, elli sekiz lira. Yani elli sekiz liraya kadar olan her şey bir düzeltme olarak varsayılabilir. Aynı zamanda da bakın elli gün ortalamasının sarı etiket elli gün ortalaması, basit ortalama olduğu alan. Yani elli gün ortalaması da takip edilebilir. Veya kırmızıyı çizip takip edebilirsiniz. Bir önemi yok. Hepsi aynı yere çıkıyor. E, dolayısıyla buraya kadar olan her şey normal bir harekettir. Bir düzeltmedir teknik olarak. Ama bana uzak burası. Hani ben o kadar risk kaldıramıyorum diyen varsa altmış bir lira civarında yirmi üstelimiz var. Yani yirmi üsteli burada takip edilebilir. altmış bir lira alabilirsiniz veya işte biraz daha böyle altmış liraya payınız varsa belki çekebilirsiniz. E, o alan bozulursa bir kırmızıya temas beklenebilir çünkü. Yani ben tam söylemem gerekirse altmış bir yetmiş beş tabii. altmış bir yetmiş beş doğrudan alınabilir. Tam söylemem gerekirse. Yani kuruşu kuruşuna hesap eden varsa. Bu çünkü yirmi üstelleri kırıldığı zaman düzeltme olursa eğer, e, orada bir elliye doğru bir gidiş genellikle oluyor ki daha önce de akım içerisinde gördüğünüz gibi kırmızıya gelmiş yani. İki kere, hatta biraz şuraya şey yaparsak ayı tuzağı olarak kestirebilir miyim diye bakıyorum ama çok mumların içine içine giriyor. Gerçi kesilebilir gene de ama biraz daha tabii yukarı yönlü bir şey oluyor orada. Daha yukarısında alabilirsiniz öyle. Dolayısıyla durum bu. Biraz sıkışmış yani şurada kaç gün olmuş? Eylül'ün ortasından beri geçemediği alan belli. altmış dört arası hala kuvvetli bir bölgede kalmaya devam ediyor. Yani orada e, aktif bir bölge var. Alıcılar hala şeyler, e, cesurlar. Satıcılar da böyle şeyini koruyorlar. <laughs> Ne söyleyeyim? Sabırlarını mı koruyorlar diyeyim ya. Sabırlarını koruyor. Bir izleme hali yani piyasada aslında. Henüz niyeti bozmamış böyle satıcılar. Bize onu gösteriyor burası. Bir şey, bir momentum korunmaya çalışıyor piyasa tarafında. İşte direnç izleniyordur büyük ihtimalle. Genellikle böyle tablolarda öyle olur. Yani uzamış çünkü yani on beşinden beri şimdi burada on beş gün geçmiş. Yani işlem sayısı olarak on üç on dört gün görmüş, geçmiş. Herkes birbirine bakıyor gibi bir tablo oluşmuş aslında. Geçerse bakalım bir gazla daha yukarı gider mi? Herkes bu, bunun peşindedir. Takip ediyordur büyük ihtimalle. M A C D yukarı, R S I hala kuvvetli bir konumda yani o göstergeler açısından henüz bir sorun yok. Şu alan tabi, yani şu alanı kısa vade geride bırakırsa çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar.